Ya Allah kahretsin ya. İso, hadi bakalım.
Aha. Arkamızda biri var.
Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İsmail'le beraber Erangel'de yargı dağıtacağız. Bir aksilik olmazsa.
<laughs> İnşallah. Merhaba dostlar.
İsom, şu Gatka'ya gidip oradan haritaya göre oynayalım diyorum.
Ne?
Ne düşünüyorsun?
Tamam. Yakın zaten, hatta gitsin.
Tamam da şey, oyundaki Royal Pass'a baktım, doksan seviye adamlar var. Biraz zorlu geçecek.
İlk videoda
Ve S L R buldum. Evet, sendeyiz.
kıl payı birinciliği. Nasıl kaçırdık onu?
Aga, ah, onun acısı hala içimde. Adamın altta olduğunu biliyordum ama orayı göreceğini hiç düşünmemiştim. Evin içinden bakıyormuş zaten.
Daha yeni başladık.
Ya bir scope falan bulsaydık ya.
Şurada durayım mı?
Fightsız geçiyor ama oyun böyle de.
Buralar şey olur zaten, kesilir.
Holo buldum yine. İki holoyu birleştirip böyle iki x falan. Bugün iyice halüsinasyon görüyorum. Yerde D B S var. Arka kabzası şey gibi. A U G gibi duruyor. Bir an gözüme öyle ilişti.
Hı.
Diyorum ne güzel diyorum. A U G buldum diyorum. <laughs> Araba sesim var.
Ben almıyorum. Adam var orada.
Nerede?
Büyük ihtimal bot aldım.
Nerede olduğunu söyleseydin keşke.
Kardeşim ben öldürürüm. Yani gereği yok.
dört x varsa benimdir.
Direkt hiç yok ya. Ben de lazerle şey yapıyorum.
Adam var.
Oyunu.
Allah'ım ya Rabbim. kırk mermi harcadım adama. Öyle aldım kili. O al al kardeşim al, hiç çekinme. Şu ikisi atsana.
Holo varmış zaten. Yok ki holo var, onu da ben aldım.
<laughs> Bak bomba atarım bakarım. Öldüm.
Patlayacak.
Kaçta kaçta yüz yirmi üç ha şey
Aa, bana vuruyor. Ne vurdu lan?
patladı. Ya hiç mi iksin yok ya?
Bana. Arda sana vermiyorum.
İso buraya rushlayacaklar.
Geliyorum.
Gel gel şu kulübenin oraya gidelim. Öndeki ağaca geçtiler.
Gelsinler öldürün.
Ya bir X geldi adam İso.
Nerede?
Önümde tam. Kulübenin arkasında yüzde. Alırsın sen.
İki kişi aşağı indim Ahmet.
Gördüm aga. Ben direkt şu balkona indirirdim kendimi. Sen ne yaptın hiç bilmiyorum.
Oğlum çat, çatının içinden geçtim lan.
İso aşağıda adamlar.
Ha, biliyorum da.
Ya Allah kahretsin ya. İso al şunu. Sesle oynuyordum tamam mı? Adam gelmiş yanımda bekliyor.
Biri gitti. Aa, minisi varmış, hemen alayım. Adam sen pompalıyla öldürmüş.
Aga ben sesle oynuyordum tamam mı? Hiç farkında değilim. Kulaklığın sesini biraz açayım falan diyor. Kendi kendime böyle düşünüyorum tamam mı?
Yani.
Ne yapsam diye. Lan adam yanımda. <laughs> Hiç farkında değilim.
Öbür adam nerede acaba?
Binadaki sen misin?
Aynı. Tek ben kımıldamıyorum yerimde. O gitti herhalde ya.
Hiçbir fikrim yok.
Ya ben şu sarı binanın içinde şu üç katlı olan. Girek mi içeriye?
Olur girelim bir dakika. Şuradan ben bir mermi alayım. Geliyorum şu anda.
Aynen burada. Ayak sesi var.
Ben direkt şuradan atlıyorum.
Gel içeri girek. Direkt atlamasaydın.
Üst katta mı? Aynen.
Aynen.
Burada.
Adama vurdum.
Her türlü kill çalınır.
Adamın
<laughs>
adamın canını ben indirdim onu.
Her türlü kill çalınır itinayla.
Neyse öldürdük ya. Sıkıntı yok. Yani şu an şey değil mi? Adam var.
Kaçta?
yüz otuzda. üç yüz yirmi. Ağacın orada. Az sıktım yere bak. Bayıldı.
Ben hiç göremedim.
İlk video
Sesin gitti şu anda İso.
Sesim heh, geldi mi?
Geldi.
Hadi şöyle. Yumrukla öldürmeye çalışıyorum adamı. Aa, biri var. Ben mi aldım onu? Evet. Bot değildi bu. Evet botmuş.
Ne o?
Olur.
Anladın?
Evet.
Bak mesela kapalı. Ben şu anda duruyorum burada. Tekrar bir giriş yapıyorum. Bunu sen girişte alırsın. Ayak sesi var.
Zaten nerede?
Ayak sesi var.
Aynen alıyorum. Evet, sesini alıyorum da adamı göremiyorum.
Aldım ben. S K S var. Ben alıyorum onu.
O ne lan?
Tam yüz on tarafında yolda.
Durayım mı burada?
Dur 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 dur. Güzel aldım.
Geri zekalı. Lan bak bırak ben gideceğim.
Kardeşim
Bırak <laughs> ya yok duramayacaksın ki.
canımı bile harcarım yani. Hiç, hiç sorun değil.
Lan ölüm mü ora benim?
Kardeşim şu adam arkamızda.
Ben ha, geliyor. A sekiz X lan. Oha beni bayılttı. Dur gelme yanıma gelme.
Önümde de var benim.
Çıkma bence. Geldim. Geldim.
Aldım onu.
Ee, adamsın.
Şu önümüzdeki kulübeden mi geliyor?
Vurdum adamı.
Gördüm ben. Arkalarından da gelen var.
Adama vurdum da.
Adama vurdum da ölmedi. İki kişiydi.
sekiz x'i kullan İso.
Birini aldılar, adamlar aldı.
Bir tane de şeyde var, ağaçta var. Onu aldılar mı?
Dur şu adam loot'a geliyor. Oğlum bıraksaydın niye sıktın adamı?
Ben sıktım da vuramadım ki. Zaten ağaç arkasında ben onu.
İşte sıkmasaydın adam loot'a gelecekti.
İso diğeri. Diğeri bakacak da ben de holoyla.
Biliyorum. Uf. Bir vurmuşum adamı.
Beni deniyor adam ya.
Çık hadi.
Ben de şu arkaya falan bakayım rushlayan olursa. Oradaki öldü değil mi ağaçtaki?
Adamlar öldürdü.
Beni deniyor ya bir yerden. Hiçbir şey görmüyorum ki holoyla. İso sekizi bir atsana bana.
Adam şey attı. Smoke attı. Bak çıktı. Smoke'tan çıktı adam.
Kaçta? Kaçta? Abi
Ya yine vurdum da ölmedi ya.
hangi smoke'ta onu söylesene.
O smoke var ya, smoke'un orada işte.
İki tane smoke var hangisinde?
Öndeki. Öndeki.
Tamam. İso bir kişi daha kalıyor onun haricinde, o nerede acaba?
Oğlum yine sıktım. Yine ölmedi ya. Hemen kaçıyor.
İso beni deniyor.
Arkadan biri geldi.
Arkadan.
Atmış. Öldürdüm.
Tamam. Ben onun bir loot'unu almam lazım. Acil. Çünkü hiçbir şey görmüyorum.
Onun al. Gidelim.
altı x. Şükür kavuşturana.
Lan oğlum. O değil de alan adamlarda. Geniş almamız lazım.
Hala aynı yerden bunlar.
Geliyor mu? Büyük ihtimal oradalardı. Çünkü alan onlara verdi.
Allah kahretsin, bineceğim motora.
Bir motorla mı geliyor?
Gelemiyorum, motoru köşeye diktim.
Motora binmiyor.
Giremeyiz ki yoksa.
Sen motorla gir o zaman.
Ben önden gideyim. En azından ona göre oynarız. Beni deniyor.
Tamam.
Şuraya atlayacağım.
Adamı gördüm de.
Nerede?
Vurdum kayada. yetmiş beş kaya. Biri de elektrik direğinin lan arabanın orada ya. seksen beş Toros çıktı. Vurdum bir tane.
Helal. Ben buna vurdum.
Bir daha vurdum.
Onu yerde basmamız lazım İso.
Aha beni öldürmüşüm.
Aynen sen öldürdün onu.
<laughs> Hiçbir şeyi farkında değilim.
Nerede adam?
Smoke içi de.
Şeyin içinde mi? Smoke'un içinde mi?
Hı hı. Su alanda değiliz.
Ben girdim. Bomba attım. Çok şeye gitti. Hala kayanın orada mı? Oğlum tek o kaldı biliyor musun?
Harbi mi? Tepede İsu adam.
Aynen.
E, N elli beş tarafı. Ta en uzak nokta.
Ha, o buradaki adam öldü o zaman. Göremiyorum adamı.
Şu an altmıştaki kayada.
Ha gördüm.
Alan bizde. Sakin oynarsak alırız.
Tamam.
Çok gösterme.
Ben yerime yerime geçiyorum şu
Çok göstermesek alırız. Hala o kayadaydı değil mi? Çıkmadı.
an. Aynen aynen kayada. Çıkardı kafayı. Hadi. Hadi be. Çıkar. Sıkma sıkma, niye sıkıyorsun?
Ne yapacağım ya kardeşim? Sıkma sıkma diyor.
Adam çıkmıyor işte, sıkma dur.
Çık, çıkıyor.
Lan sıkma.
Nasıl çıkmıyor? Abi deli etme adam. Adam çıkmasa ben niye şey yapayım? Şu anda kavga ettiğimiz şeye bak.
Çıktı bak. Bayılttı. Sen dur yerine, ben geliyorum.
Can basıyorum.
Sen yerine dur.
Bu rushlıyor olabilir mi? Bekle.
Bilmiyorum ki.
Şu an alan kapanıyor. Çabuk gel buraya. Smoke attım, korkma. Dur dur.
Kayanın oraya geçiyor. Kayanın oraya geçiyor. Hı.
Bombalıyor ya.
Smoke atmasaydın ya.
Bombaya gideceğiz gibi geliyor.
Smoke attın şimdi adam birden çık. Direkt ayrılalım. Ayrıl. Alan bize verdi.
O da şeyde smoke atmış.
Nerede bu ya?
Ağaç. kırktaki ağaç var ya. Ne? kırk orada smoke var.
Adam yatıyor da olabilir. Bo- bombayı kim attı?
Bombayı sen mi attın?
Ben atmadım.
Ben enerji basıyorum.
Ben dağılayım mı?
Bekle, yok ya, alan bizde zaten.
Hani en azından
Yok yok, hiç alan bizde. Hiç gereği yok.
peki.
Bak smoke atıyor.
Bak yine sumak attı. Bombam varsa bir sallasan oraya.
Hiç yok ki ya, hepsini o şeyde denedim. Şu arka kayaya geçiyorum ben. Gördüm adamı sanki ya. Ya da dur, hiç geçmeye gerek yok. İso alan bizde. Alırız her türlü.
Aynen.
Sakin oynayalım. Çok gösterme. Gördüm adamı.
Çıktı.
Beni bayılttı. Smoke içine geçti aynen.
Bayıldın mı?
Gel de beni kaldır. Bence yetişin.
Neredesin?
Buradayım, gel. Ben
Şimdi bize basarsa gel buraya gel. Geliyor adam geliyor. Bir dakika gelsin.
geldi geldi. Ben öne çıkayım. Yattı yere İso. Kaldır.
Dur. <laughs> Bir adam öldüremedik.
Ben de tam onu diyecektim.
Bir bombamız olur. Bak bomba sallayabilir.
Bombası kalmadı ya. Attı, ne var ne yok. Yani tahmin ediyorum. Çok rushlama İso.
Nerede? Adam yerde.
Helal sana be.
Ve birinci.
Ben çok kötü oynadım ama sen taşıdın. altı leş var bende.
Evet, bende de aynı.
Sende de altı. Sen hasarın çok iyi. Gayet iyi.
Güzel oyun ama.
Güzel oyun.
İlk, ilkinde güzel olmasa da ikincisinde.
Ya sonuçta birinciliğimizi aldık kardeşim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aynen. İkinci bir
Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, abone de
abone olmayı unutmayın.